Eğer ki yıllık kira bedelimiz istisna bedelimizden düşük ise bize bir vergi borcu çıkmayacaktır. Ancak yüksek ise bunu farkına almamız lazım. Hemen bunun işlemini yapalım. Eğer yıllık kira bedelimiz küçüktür konut istisnai tutar ise burayı 0 alıyorduk. Ama değilse, yani yıllık kira bedelimiz konut istisnai tutardan yüksek ise ikisini çıkartıyoruz. Yıllık kira bedeli eksi, artık bizim vergiye tabi tutarımız 150.450 TL olarak belirlenmiş. Burada bir tek şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela gelir vergisine tabi tutarımız 50.000 olsun. Bu 0 ila 110.000 arasında olduğu için bu tutarımızı direkt %15'e, ancak %15'lik dilimden sonrasında kurallar biraz daha değişiyor. Mesela 150.000 civarı ya, bu %20'lik dilime giriyor ama direkt 150.000 çarpı %20 olarak yapmıyoruz. Vergiye tabi tutarımız ile 110 kadarki olan aradaki kısım var ya, onu %20 ile çarpıyoruz. Daha sonrasında %10 gelen tutarı da ekliyoruz.